Buna çok tarihsel perspektiften bakmak lazım. Sebebi şu, özellikle sanayi devriminden sonra bu yöneticilik kavramı, işte kurumsal dünya kurulmaya başladığından itibaren statü ve makam çok anlam kazandı ve bu da bir liderliği makam haline getirdi. Hatta kendi ülkem için söyleyebilirim. Yöneticilik bir alt basamak, liderlik onun üstü gibi algılanıyor. Hani yönetici oldun, hadi şimdi lider ol gibi bir kavram var ama liderlik bana göre bir tercih. Hatta hani sen sormadan ben söyleyeyim. Hani klasik laf vardır ya, lider doğulur mu, lider olunur mu? Bence lider olmayı seçersin. O da hani benim bu 3. Transaksiyonel Liderlik Öyküleri kitabında anlattığım çok bana ait bir liderlik tanımı var. O da şu: lider ihtiyacı gören, o ihtiyaç için harekete geçen ve bunun sorumluluğunu olan kişi liderdir. Şimdi bu ne demek? Yani sen çok genç de olabilirsin. Organizasyon içerisindeki en küçük kişi de olabilirsin. Belli bir gücün, otoriten de olmayabilir. Ama bir ihtiyaç görüyorsan, onunla ilgili harekete geçiyorsan ve hareketinin sorumluluğunu alıyorsan lidersin. Şimdi yöneticilikse bir işi hakkıyla yapabilmek ki, yani ben burada üstadın sözünün üstüne söz söylemeyeyim. Peter Drucker'ın çok önemli bir sözü var. Diyor ki lider doğru işi yapar, yönetici işi doğru yapar. Ne demek o? Şimdi beni bir şirketin CEO'su, genel müdürü olarak düşün. Ben böyle bir vizyonum var ve şirketi buraya götürüyorum dediğimde, benim şirketi o vizyona götürdüğüm noktada bütün organizasyon aslında o vizyona giderken yönetici. Ama onu nasıl yaptığı onun liderliği. Ya örnek veriyorum, ben çevik bir şirket istiyorum dediysem insan kaynaklarının çevik kültürü nasıl verebilirim? Yöneticilik görevidir. Ama bunu nasıl icra ettiği, nasıl bir metodolojiyle yaptığı, nasıl bir ekiple yaptığı, bunu şirkete nasıl yansıttığı liderliğidir. Dolayısıyla orada karışıyor. Ama hani çok daha soruna somut cevap verecek olursak, mesela bir takım üyesine düşün organizasyon içerisinde. 1 ile 100 arasında onun günlük operasyon içerisindeki liderlik payı %3 ise, %97 işini iyi yapmaksa, bir genel müdür için yani işini iyi yapmak %5, %95 liderlik. Çünkü hep bir karar almak, bir risk almak ve o riskin sorumluluğunu almakla mükellef. O yüzden ikisine de ihtiyacımız var. Ama buradaki mesele şu, en sondaki laf çok kritik. Lider olmak sorumluluk almayı gerektiriyor. Bizim de sosyolojik olarak en büyük bence gelişim alanlarımızdan bir tanesi, biz sorumluluk almak konusunda biraz çekinik bir toplumuz. Yani en basitinden şöyle düşün. Araba alacağım, A markası mı B markası mı? Arkadaş, keyif senin, para senin. Yani niye başkasına soruyorsun? Ama hani seçtiğim arabanın markasında bile kendi tercihimin sorumluluğunu almamak gibi, daha böyle bunun gibi 100 tane örnek verebilirim. Mikro problemler var. Şimdi al bunu organizasyona götür.
Yani beyaz yaka olduğunu düşün. Şimdi başkasının parası, başkasının vizyonu, başkasının şirketinde belli bir bordroya çalışan bir insansın. Şimdi oradaki kaygı korkular daha da yüksek. O yüzden de orada liderliği ortaya koymak daha da zorlaşıyor. O yüzden de bugünün şirketlerinde artan rekabet, değişen dünya şartlarında liderlik yetkinliğinin cesaretlendirilmesi lazım. O da başka bir <laughs> problemden tetikleniyor. Sanayi devriminden bugüne kadar usta çırak ilişkisinden dolayı usta bilir, çırak yapardı. Şimdi şöyle düşün, bütün organizasyonlardaki tepe yöneticilerin tamamı bu usta çırak ilişkisinden, yani ustaya, ataya ve büyüye hürmet et. Çünkü tek bilgi orada, tek tecrübe orada. Ben biliyorum diyen kültürden geldiği için tıkır tıkır işliyordu. Ama şimdi internet çıktı. Bir de üstüne yapay zeka geldi. Bugün 60 yaşındaki bir yönetim kurulu üyesi veya genel müdürün bilgi birikimini 25 yaşındaki bir arkadaş haiz olup hatta geçebiliyordu. Çünkü kıyaslamalı okuyor, kafası temiz ve ben biliyorum ve kendi otoritemi korumalıyım gibi bir engeli de yok. Dolayısıyla 25 yaşında birinin vizyonu ve tecrübesi, bilgisi 60 yaşından bir çıt daha önde olmaya başladı. O zaman hangi usta çıraktan bahsediyoruz? Şimdi dolayısıyla hani bunu organizasyona yansıttığında o genç arkadaşın tecrübesini, bilgisini şirkete koyacak ve ona cesaret verecek, alan açacak bir liderliğe ihtiyaç var. Ama bunu yapması için de yöneticilerin o güç, otorite ve kendi alanımı, otoritemi kaybediyorum kaygısından arınacak kişisel farkındalığı dönmesi lazım. Yani sadece şu konuşmadan 5 tane daha laf anlatabilirim. O yüzden durmaya çalışıyorum.